Aa! Ne yaptın Kaan?
Aa, anne.
Anneciğim sen bütün abur cuburları masaya getirip yiyor musun? Ya karnın ağrırsa?
Hiçbir şey olmaz.
Aa, hadi bakalım. Ama anneciğim çok sağlıksız bu kadar abur cubur.
Aa, karnım.
Ne oldu Kaan?
Karnım ağrıyor.
Ama ben sana dedim anneciğim bu kadar abur cubur yersen karnın ağrır diye.
Ah anne, çok ağrımaya başladı.
Anneciğim hemen bir ambulans çağırayım da doktor ablalar sana, tamam mı?
Çağır anne, çağır. Ah karnım.
Merhaba, geçmiş olsun Kaan'cığım. Neyin var?
Karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor? Hii, bu kadar abur cuburu sen mi yedin yoksa?
Hı hı.
Aa, biliyor musun? Sana serum takmam gerekebilir Kaan'cığım. Küçük bir iğne ama çok acımayacak. Anlaştık mı? Önce bir ateşine bakalım. Oo, yanıyorsun Kaan sen. Nefes al bakalım. Nefes al. Evet, kalbin biraz iyi. Şöyle uzan bakalım. Sana bir serum takacağım, tamam mı? Hiç acımayacak. Minicik bir iğne yapacağım. Anlaştık mı? Şimdi serumumuzu hazırlayalım. Ama sakın bu kadar bir daha abur cubur yeme. Tamam mı Kaan? Bu konuda anlaştık mı?
Hı hı.
Neler yedin sen abur cubur? Cips mi yedin? Oo, ozmo da yemişsin. Bakalım sana.
Lollipop falan yedim.
Lollipop da mı yedin? Peki su içtin mi? Hmm, ama bu kadar abur cubur sağlığa zararlı. Bunu biliyorsun değil mi Kaan? Bu küçük iğneyi sana takmam gerekecek. Evet, kolunu uzat bakalım Kaan'cığım.
O açtı.
Birazcık acıyacak. Bunu bantlayacağız. Daha önce sana hiç serum takıldı mı Kaan?
Hı. Aa, açıldı.
Tamam Kaan'cığım, dur. Hemen şimdi serumumuzu takacağız. Serum gidiyor. Biraz rahatladın mı?
Karnım yavaş yavaş geçmeye başladı.
Karnın ağrısı geçmeye başladı değil mi?
Hı.
Bu serum bittiği zaman daha da çok iyi olacaksın. Ama bir daha sakın bu kadar abur cubur yemek yok. Anlaştık mı? Sana bir de küçük iğne yapacağım Kaan'cığım. Gel bakalım. Şöyle, şöyle yat bakalım. Bu serumunu da şöyle tut bakalım. Popişinden. Hazır mısın? Nefes al. Acıdı.
Açmadı ki.
Acımadı mı? Yaşasın. <laughs> Çocuklar, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımıza da göz atın. Hoşça kalın. Sakın abur cubur yemeyin. <laughs> Kaan arkadaşlar ne salla? <laughs>